Benim şimdi online bir toplantım var. Bir saat kadar sürer. Sonrasında müsaitim. Ne istersen yapabiliriz.
Bir saat mi sürer sadece?
58 dakika 10 saniyede anlaşalım.
Oo. 10 saniyeye dayanabileceğimi hiç sanmıyorum. 58 dakika desek?
Tamam. Sen de o sırada ne yapacağına karar verirsin.
Bir saat. Anneme gidip gelmem için yeterli bir zaman. Kimmiş bu gizemli düşman? Öğrenelim bakalım. Korumaları nasıl atlatacağım? Bir şey yapmam lazım. Asla çıkarmazlar beni. Cihan?
Yenge?
Nereye?
Okula gidiyorum.
Beni de anneme götürür müsün? Yani şimdi korumalarla falan uğraştırma beni.
Peki, hadi gidelim o zaman.
Tamam, üstümü alıyorum ama.
Geç buyur.
Hah Kader abla. Toplantım iptal oldu da Dilan'ı arıyorum, gördün mü? Telefonuna da ulaşılmıyor.
Onlar Cihan Bey oğlumla dışarı çıktılar.
Tamam abla, sağ ol. Alo Cihan. Dilan yanındaymış.
Yok abi. Sabiha Hanım'a bıraktım yengemi. Okuldayım ben.
Tamam aslanım, sağ ol. Alo. Dilan Hanım orada mı?
Burada ağam.
Neden bana haber vermiyorsun?
Cihan Bey getirdiği için haberiniz vardı sandım ağam.
O evin etrafında kuş uçsa haberim olacak dedim sana. Çıkmaya çalışırsa engel ol. Geliyorum. Ah be Dilan.
Havin.
Gerçeği öğrenmeden duramazdım anne. Sen bu düşmanı tanıyor musun?
Söyleyemem.
Yani tanıyorsun. Kim bu anne?
Söyleyemem dedim ya Dilan. Kimse zarar görmesin diye susmak zorundayım.
Zarar mı? Biz yeterince zarar görmedik mi? Bu düşman kimse aylardır bize zarar veriyor zaten. Cihan'ı kaçırdı. Baran'a az daha kardeşini öldürecekti. Yetmedi. Baran'ı öldürmeye kalktı. Ya sen olmasaydın Baran vurulmuştu. Bunları unutmadın herhalde. Kazadan da o sorumluymuş. Bebeğim zarar görebilirdi. Onu kaybedebilirdim. Torununu. Baran o arabada olabilirdi anne. Sen sustukça bu bir şeyler yapmaya devam edecek. Gerçeği söylemezsen tehlike devam edecek, anlamıyor musun?
Sana ya da ailene asla zarar veremeyecek. Seni, torunumu korumak için her şeyi yaparım.
Bizi korumak istiyorsan yapman gereken tek şey düşmanın kim olduğunu söylemek.
Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey yok. Çay? Çay tazeydi, içer misin diyecektim.
Gerek yok, sağ ol.
Ya Cevdet, Cevdet ver şunu Allah aşkına ya.
Cevriye. Bakma Cevriye, Allah aşkına bak.
Bak, şiştim diyorum sana ya, şiştim anlamıyorsun ya.
Ay açmayacağız şimdi ya. Ya ben de şiştim, vermiyorum işte, açmayacağız bugün, şimdi değil.
Bak, sabahtan beri tutturdun gidip öğrenelim diye. Gittik öğrendik şimdi.
Şimdi değil Cevriyem, tamam şimdi değil, açmıyoruz şimdi.
Hayrola kardeşim?
Heh.
Hani dayanamıyordun? İlla tutturdum ben bebeğin cinsiyetini öğreneceğim diye.
Aynen öyle enişte, sabah zor tuttuk seni. Az kalsın kahvaltı yapmadan çıkıyordun. Vallahi anlamadım ben ya.
Adama sonuçları öğrenince bir şey oldu. Tutturdu da söylemiyor. Vallahi ben de çok merak ediyorum. Hadi ver hadi.
Yasmin. Tamam bak açacağız. Söz veriyorum ya. Ama bana biraz zaman verin, ben bir sakinleşeyim. Vallahi kalpten gideceğim öyle. Diye gideceğim öyle düşeceğim ha.
Tamam. Tamam kocam. Sakinleş. Bir otur. Bir derin nefes falan al. Dertten çatlayacağım, bana da söyle yani. Gerildim Harun. Vallahi gerildim. İki canlıyım yani ben de.
Hadi otur madem Cevriye. Geç. Hadi.
Susma artık. Neden susuyorsun? Sen beni kaçırdıktan sonra Baran'la çok zor şeyler yaşadık biz. Ben de sustum. Onu korumak için her şeyi sakladım. Bunları seni mahcup etmek için söylemiyorum. Sen de benim senin kızın olduğunu bilseydin her şey daha farklı olabilirdi. Ama ben Baran'ı korumak uğruna ondan bir şey saklamanın hata olduğunu maalesef yaşayarak öğrendim. Baran'la aylarca cehennem hayatı yaşadık bu yüzden. Birbirimizi incittik. Daha kötü şeyler de olabilirdi. Ya ben doğruyu bulmaya o kadar yoğunlaşmıştım ki yanlışa battığımı görememişim. Ben bu hatayı yaptım anne. Ama sen yapma. Gerçeği saklamak hiçbir şeyin çözümü değil.
Dilan'ın bir suçu yok. Sana yardım etmeye çalışıyor sadece.
Söyle o zaman.
Bilmiyorum. Düşmanımız her kimse tanımıyorum.
Az önce söyleyemem dedin. O zaman tanıyorsun.
Yürü.
Bana kızgınsın biliyorum. Ama ben sadece içeride düşmanımızın kim olduğunu öğrenmeye çalışıyordum. Bir şey demeyecek misin?
Gidelim.